Ha! Ha!
Ah.
Bu şimdiye kadarki en uzun ön bahçe lastiği salıncak atlaması olmalı.
Oo, yakın bile değil. Üzgünüm Ginger. Benim rekorumu asla geçemezsin.
Benim kıramayacağım bir rekor yok.
Merhaba Angela. Titan çarpışması için tam zamanında geldin. <laughs> Evet.
Biz ona öyle demiyoruz ben. Aa, bir randevuyu mu unuttum? Bitkinin doğum günü değil, değil mi?
Hayır, o gelecek hafta. Ama az önce D J J D'nin konserine gittim ve kazandıkları tüm para Okyanuslarımızı Islak Tutun Vakfı'na gitti.
Anlıyorum ve okyanuslardan nefret ediyorsun.
Okyanusları seviyorum. Ancak grup dünyayı kurtarmak için müzik gücünü kullanıyordu. Ama ben bunu yapmıyorum.
Hey, insanları dans ettiriyorsun ve dans etmek harika.
Bir şeyi kurtarmam gerek. Şarkıcı olarak bu benim sorumluluğum. Vay, burada neler oluyor?
Ha, sadece imkansız bir hayalin peşinde koşan bir çocuk. Kabul et Ginger. Lastik atlama rekorum o ağaç kadar dayanacak. Yıllarca ve yıllarca ve yıllarca ve yıllarca.
Kaçın! Elektrikli bir testerem var ve göz korumanız yok.
Oo, hey, o şeyi nereye salladığına dikkat et. Ağaca çarpabilirsin.
Bu ağaç güllerimin ihtiyaç duyduğu güneş ışığını engelliyor. Bu yüzden onu kesiyorum.
Aa, geri çekil ev sahibi. Az önce amacımı buldum. Bu ağacı kurtarıyorum.
Kenara çekil.
Hiçbir yere gitmiyorum. Bu ağacı kurtarıyorum.
Evet ve ağacı kesersen Hank'in atlama rekorunu asla kırmayacağım. Aa, bu senin işin mi Hank?
Bu ağaca zarar verecek hiçbir şey yapmam ben. Çok fazla anımız var.
Oh, hu, hu, hu. Ormanda bir sürü ağaç var. Şimdi bir ağaç gibi yap ve buradan git hemen.
Aa, eğer içinde yaşarsam ağacı kesemezsin. <laughs>
Dur, aa, aa, düşebilirsin, yapma.
Hah, tarihe girin bir kahraman olarak. <laughs>
Angela, bundan emin misin? Kamp yapmayı sevmiyorsun. Ve bu ekstra rahatsız edici kamp yapmak gibi.
Dinle. Eğer davam için acı çekmek zorunda kalırsam yaparım. Kim benimle?
Ağaçta yaşayamazsın Tom. Bugün yapacak çok işimiz var.
Ah evet. Üzgünüm Angela.
Ben varım. Ben ve o ağacın kopamayacak bir bağı var.
Eğer sen yapıyorsan ben de yaparım. Sen benden daha iyi değilsin.
Evet öyleyim. Yukarı çıkıyoruz. Tut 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 in. Yap.
<laughs> Hey ev sahibi, yeni bir hareket başlattım. Hashtag ağacı kurtarın. Henüz pes ettin mi?
Aa, tabii ki hayır. Orada sonsuza kadar kalamazsın. Ve bir kez aşağı inersen keseceğim.
Can't you see? We're living in a tree. I got my friends here with me, and that's how it's supposed to be. We're living in a tree.
Hmm.
Can't you see?
Hashtag ağacı kurtarın. Eminim ev sahibi çatırdamak üzeredir.
Aa, bilmiyorum. Motive olmuş görünüyor.
Ah, bu parlak çubuk avize o iğrenç ağaç düşene kadar size ışık verecek.
Ah.
Bu gerçek bir çıkmaz ha? Umarım Doğa Ana onun için yaptığımız her şeyi takdir eder.
Vazgeçemem. Ne kadar sürerse sürsün.
Bir hafta daha dayanacak kadar şekerim var bu yüzden.
Panik yapmayın. Buna girdiğimizde birkaç böcek olabileceğini biliyorduk.
Uh-oh. Maalesef bu sesi doğanın en korkunç böceklerinin bir bölümünden tanıdım. Kırmızı Peru böcekleri. İğrençler.
Au!
Oh.
Bacağım!
Hayır, neden bize saldırıyorlar?
Çünkü kırmızı Peru böcekleri çok korumacı. Evlerini işgal ettiğimizi düşünüyor olmalılar. Olamaz.
Hayır, böcekler, affedersiniz. Bu bir yanlış anlaşılma. Biz evinize yardım etmeye çalışıyoruz.
Umursamıyorlar. Ağacı terk edin!
Ha, bekle.
Uh-oh.
Beyler, biz aşağı inersek o kazanır. Ha.
Uh-oh.
Orada her şey yolunda mı?
Uh-oh.
Hey, aa, şapşal ve küçücük olanın pantolonunda karıncalar var mı acaba?
Uh-oh.
Onlar e, maalesef karınca değil. Bu ağacı kurtardığımız için hepimiz çok mutluyuz. Değil mi çocuklar?
Evet, acele edin çocuklar.
Uh-oh.
Ha, Tom, bir şekilde yıllık yazıcı mürekkebi bütçemizle ilgilenmiyor musun ha?
Uh-oh.
Angela ile o ağaçta dans etmeliyim. Onun alabileceği bütün yardıma ihtiyacı var.
İyileşecek. Fotoğraf hashtagini başlattı.
Ah hayır. En yeni gönderisi sadece on dört beğeni aldı.
Bir ağaçtan dünya çapında bir harekete başlayan biri için on dört beğeni iyidir.
Bu harika bir bakış açısı. Bu şekilde bir harekete başlayamazsınız. Dünya sana gelmedikçe. Ben gitmeliyim. Kız arkadaşımın bir ağacı kurtarma planını kurtarma zamanı.
Aha, dostum.
Kasabadaki en eski ağacı kurtarın. Ya da en azından bahçemizdeki en yaşlı ağacı.
Ah, ay, ellerim tükeniyor. Aa, elimde değilim.
Ağacımız elimizden bu kadar kolay alınabilirse sırada kiminki var? Senin çiçeğin olabilir. Bunu bir düşün.
Evet. Evet, acele edin çocuklar. Çiğneyin ve tıkayın.
Delikleri tıkayın ve çok ferah bir nefes alın.
Son tokadı yedin böcek.
Sessiz olun. Onları uyandıracaksınız. Ağacı kurtarın. Ağacı kurtarın.
Ne istiyoruz? Ağacı kurtarmak ve ne zaman istiyoruz? Sürekli.
Aa, hayır. Tom ne yapıyor?
Böcekler unutmaz.
Angela için vazgeç. Pop yıldızı ve Ağacı Kurtar Hareketi'nin kurucusu. O gerçek bir doğa sever.
Tom çok tatlı ama gerçekten bunu yapmaman gerekiyordu.
Mütevazı olma. Biz sana inanıyoruz. Bu yüzden seni desteklemek için buradayız. Sizce de doğru değil mi?
Evet. Ağacı kurtarın.
Sessiz olun.
Ağacı kurtarın! Ağacı kurtarın!
Ağacı kurtarın. Bağırmak yardımcı olmuyor.
O haklı. Harekete te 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 geçme zamanı. Hepimiz Angela gibi ağaçta yaşayalım.
Evet! Ağaca tırman!
Ağaca Ağaca
Ağaca tırman! Hayır! Burası çok tehlikeli böceklerle dolu. Yapmayın.
Ağaca tırman! Ağaca tırman! Ağaca tırman!
Kaçın!
Kaçın!
Çekil önümden! Kaç!
Angela ne oluyor?
Batırdım. Yanlış olayı seçtim ve kırmızı böceklerle dolu bir ağacı kurtarmaya çalıştım işte.
Oh, oh, oh. Ne yapacağız? Bu şeyler her yerde.
Evet, evet.
Ev sahibinin gülleri dışında her yer.
Böcekler neon ışık tarafından püskürtülür. O parlak çubuklara ihtiyacımız var ama çok yüksekteler.
Bir planım var. Ben sallanıp çatıya atlayacağım ve onları alacağım. Sonuçta ben lastik salıncak atlama rekorunun sahibiyim. Ah!
Hayır Hank, iyi misin?
Hank! Ah, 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 Hank! Ah,
Kalk Hank! Bunu yapmak zorundasın.
Yapamam Angela. Canım çok yanıyor. Bunu yapmak zorundasın evlat.
Ben mi? Ama asla rekorunu kıramayacağımı söyledi. Ve çatı en uzun atlayışınızdan çok daha uzakta.
Sana neden bu kadar sert davrandığımı biliyor musun evlat? Çünkü sana inandım. Şimdi o tekerleğe bin ve sallan. Daha önce hiç olmadığı gibi sallan. Bizim için. Ağaç için. Au, canım yandı.
Tamam çocuklar, bunu yapacaksam iyi bir itişe ihtiyacım olacak. Ah,
Yardım edebilirim.
Sayıyorum. Bir, iki.
Başardı. Bu çılgın çocuk gerçekten yaptı.
Evet. Tom, taksinin yanında bir sürü var. Angela garaj yoluna dikkat et. Ben saat altı yönünde.
Oho, çok hassas.
Başardık çocuklar. Onların canlarını okuduk.
Ve orada kalın.
No, ne rahatlatıcı bir dinlenme. Burada olmak çok güzel ve yukarı değil.
Oo, çok güzelmiş bu.
Gerçekten öyle. Peki ne diyorsun ev sahibi? Kalabilir mi?
Böyle bir ağaçla güllerim bol miktarda ışık alacak. Gece bile. Böylece ağaç kalır.
Evet.
Başardın Angela. Ben daha iyisini yapana kadar benim kahramanımsın.
Aha, neden canım acıyor?
Aa...